Merhaba arkadaşlar. Bugün Rampage X Jammer marka oyuncu mouse'unu inceliyoruz. Oyuncu mouse'un içindeki sensör Instant 725 kodlu sensör var. Sağ ve sol buton anahtarı Huano switch. Gördüğünüz gibi RGB aydınlatması var. İzleme hızı ise 60 IPS. Yoklama oranı ise 125 Hz. Hızlanma 20G. Kablo tüpü USB örme kablo. Genişlik olarak da 64.99 mm, yükseklik 38.6 mm, uzunluk 121.3 mm. Kablo uzunluğu ise 1.5 metre örgü kabloya sahip bir mouse. Bildiğiniz üzere mouse oyuncu mouse olduğu için makrolu mouse. Hemen size kutusunu göstereyim ilk öncelikle. Yandan görünümü, önden görünümü, kutunun görünümü böyle. Kutuyu kenara doğru yollayabiliriz. Gördüğünüz gibi makroda iki tane mod var. Bir ofis modu var. Game 1 modu var. Game 2 modu var. Bir de medya modu var. Buradaki özellikler zaten her makrolu mouse'da aynı. Ben 4 ve 5'e DPI arttırma, azaltma olarak ayarladım. Öndeki tuşa da ileri ve geri tuşunu atadım. Orta tuşa bir atama yapmadım. Burada Light Dancing var mesela. Öyle bir özellik var. Buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi renkler değişiyor. Buradan tekrar çıkmak istediğimizde çarpıya basıyoruz.
Ondan sonra LED setting var. Bir sürü renk var. Renk seçenekleri var gördüğünüz gibi. Star Trek var mesela. Mesela Star Trek özelliği böyle. Ambient var. Ambient'ta işte gördüğünüz gibi renkler değişiyor. Böyle yavaş modu da var. En son hız 7200. 4800'dü şu an. Şu an en son makroda. Gördüğünüz gibi. Beni izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.